Bırak. Ya bırak beni.
Dur dedim sana, dur.
Bırak beni.
Hayır.
Bırak be. Demir bırak. Demir saçmalama ya, bırak. Polis çağırırım bak, polis, polis, imdat. Ne yapıyorsun be? Aa, bırak.
Demir.
Aa, Demir. Oğlum bak ne yapıyorsun be? Demir. Aç manyak, ne yapıyorsun ya? Bak yemin ederim kırarım kapıyı pencereyi.
Kırarsın gördüm.
Demir bak aç. Aç, seni öldürürüm, seni gebertirim.
Bana bak. Aşağıda yemeğim soğuyor. En sevmediğim şey. Şimdi burada sessiz sessiz oturup sakinleşeceksin. Ben de aşağıya inip huzur içinde yemeğimi yiyeceğim.
Aa, Demir. Ya Demir ne olur çiçeği içeri al. Bak kediler yer onu lütfen. Demir. Manyak çıktı bu ya, manyak. Oğlum ben seni parçalarım ya, gebertirim seni, aç. Demir. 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 Yaparsın sen kızım ya. Hem çok yüksek değil. <laughs> Düşsen ne olacak değil mi? Ay her yerde yemek kokuttu. Zıkkım yiyesice. İnşallah boğazında kalır.
Alo, anneciğim.
Selin yavrum, bir yemekler, bir sofralar hazırladım sorma.
Ay, Topik'te var mı?
Olmaz mı kızım? Topik de var, merulcan da var. Turşu bile kavurdum senin için.
Nasıl canım çekti? Of nasıl da açım. İşten geldim bir lokma yemek koymadım ağzıma. Bütün gün çalış, sonra eve gel, seni kitlesinler o eve. Ayıp ya. Ama ben yapacağımı biliyorum.
Selin, kızım bak sana ne diyeceğim. Bizim Şazimentlerin oğlu var ya, Almanya'dan dönmüş. Ay çok iyi bir aile. Gel de bir görsünler seni.
Ay anne ne Almanya'sı ne Şazimenti ya. Sinop'takiler bitti, Almanya'dan mı damat bakıyorsun bana?
Avrupa görmüş çocuk, iki dil biliyor. Evi, işi, her şeyi var. Hadi buna da bir kulp bul bakalım.
Anneciğim bak ben evlenmek istemiyorum. Ben böyle çok iyiyim.
Onu bunu bilmem. İstanbul'u kazandın gönderdik. Mezun oldun işe girmek istiyorum dedin, olur dedik. Anneciğim ev almak istiyorum dedim, babanın emeklisini verdik. Kızım, bizim senin mürvetini görmeye hakkımız yok mu hiç? Ya bir an önce orada aileni kur, ya da dön gel burada dizimizin dibinde otur.
Ay çorba taştı anne. Bak seninle konuşurken vallahi çorba taştı. Ben kapatıyorum anneciğim. Öptüm seni. Babama selam söyle, görüşürüz.
Konuşacağız Selin, konuşacağız. Ara beni, tamam mı?
Keçi. Selin?
Demir seni var ya.
Aa, Selin! Selin!
Ah omzum.
Ah Selin, ah dur, oynatma dur.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Tamam bir dakika dokunmayacağım, bakacağım sadece.
Demir vallahi bir şey olmadı, ne olur bırak.
Selin saçmalama, göster ne oldu?
Ay ne yapayım, yer yapmış, geçer şimdi çıktı.
Selin o kendi kendine geçmez.
Demir bak ben hallederim, lütfen, lütfen.
Selin bak bir şey yapmayacağım diyorum, acıtmayacağım diyorum. Tamam bakacağım, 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 bir şey yapmayacağım.
Oh.
Söz veriyorum bir şey yapmayacağım.
Demir ne olur dokunma, bırak hadi.
Bak acıtmayacağım, tamam bak acıtmayacağım.
Ana!
Selin. Tamam. Selin iyi misin? Tamam bak bu kol acıyacak biraz ama. Tamam hadi hastaneye gidelim yürü.
Demir. Hastane hastane yok Demir. Çiçi. Bak başıma neler geldi.
Bak bu çok güçlü bir kas gevşetici. Alerjin falan olmadığına eminsin değil mi? Selin. İnadından başına iş açacaksın. Bak bu böyle olmaz. Kalk hastaneye gidelim. Zaten akşam yemeği de yemedin. Aç karnına bu kadar kuvvetli ilacı...
Evet yemedim. Akşam yemeği yemedim. Senin yüzünden. Çatıdan düştüm senin yüzünden. Omzum çıktı senin yüzünden. Ben bu gidişle katil olacağım, o da senin yüzünden.
Nasıl biliyorsan öyle yap. Selin dur, Selin dur, dur. Ne yaptın Selin? Kaç tane içtin? Selin kaç tane içtin diyorum. Hey Allah'ım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.